Herkese merhabalar, Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Dilerim herkese iyidir, sesim duyan herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili koç burçlarına özel kapattım. Koçlar ve yükselen burcu koç olan arkadaşlarımızın ex partnerleri niyetiyle kapattım. Eski partnerinizin Şubat ayı boyunca duygu durumuyla alakalı sizlere öngörü yapabilmeyi diliyorum. Dilerim ki fincan bize güzel şeyler söyler. <clears throat> Diliyorum ki neyse duymak istedikleriniz onları duyarsınız sevgili koçlar. Ayrıca hemen elime gördüğünüz gibi yine çok değer verdiğim işaret kartlarımı aldım. Bu süreçte sizlere işaret olsun diye sizlere yol göstermesini dileyerek bir tane de kart çekeceğim ve çıkan kartı da fal yorumumdan sonra siz sevgili koçlar için okuyup değerlendireceğim efendim. Evet, kartınızı çektim. Hemen fincanın arkasına bırakıyorum. Dediğim gibi fal yorumumdan sonra sizler için okuyup değerlendireceğiz. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa siz sevgili koç burçları niyetiyle hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanı açtım bakalım. Şubat ayı ex partnerinizin duygu durumunu görebilmeyi diliyoruz. Şöyle anlayan arkadaşlar bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben hemen yorumuma geçeceğim. Bu arada arkadaşlar bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz, kişisel fallar hakkında bilgi almak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun altındadır. Ayrıca Instagram hesabımı takip etmenizi öneririm. Çünkü Instagram'da sık sık canlı yayınlar yapıyoruz. Soru cevap yayınları yapıyoruz. Bunları kaçırmamanızı dilerim. Şimdi herkes gördüyse ben hemen yorumuma geçmek istiyorum. Evet, şimdi bu ex partner kendi kafasınca böyle hayat yoluyla alakalı bazı planlar yapmış gibi görünüyor arkadaşlar. Yani ee, ihtimaller üzerine, yani şöyle bir durumda işte böyle ilerlerim ama e, böyle bir gelişmede şöyle davranırım gibi böyle kendisiyle alakalı e, dediğim gibi kendi kafasınca böyle bazı planlar, programlar yapmış ve e, hayat yoluyla alakalı bazı kararlar almış gibi görünüyor. Şunu söyleyebilirim ki ama yani sizinle olan ilişkiye e, evet hani bitmiş, artık hayatınızda ex partner pozisyonunda karşılıklı olarak tabii ki bu durumdasınız. E, eski sevgili ya da eski eş her neyse. E, bu planları, programları yaparken bu e, programların içine zaman zaman sizi de dahil ettiğini söyleyebilirim. Yani şunu demeye çalışıyorum. Aslında kendi kafasınca onun için eski partner durumunda değilsiniz. Yani o hala e, bu ilişkinin bittiğini kabul etmek istemiyor. Yani bakın kendi bile bitirdiyse bu ilişkiyi, ki elbette aramızda böyle olanlar da vardır. E, belki bir blöf yaptı, belki e, ya da şöyle diyebilirim. Yani hani bazen ilişkiler biter ama duygular bittiği için değil de Hayat o noktaya sürükler ya bizleri. Ya da böyle bir bitiş olduğu için bir şeylerin hala düzelebileceğini düşündüğü için bazı planlarının, programlarının arasına sizi de kattığını söyleyebilirim. Çünkü e, evet yollar ayrılmış ama gönüller sanki ayrılmamış gibi duruyor sevgili koçlar. Özellikle eski partnerin bakış açısına göre dediğim gibi e, bu ayrılığı kesinlikle kabul etmemiş. Hala hayatındaymışsınız gibi devam ediyor yoluna. Bu aslında sizler için çok güzel bir şey. E, ama ilişki esnasında yani yıpranmış da bir ilişki olduğu için, sizi özellikle yıpratan bir ilişki olduğu için e, sizin kararsızlıklarınız var ve o da aslında bunun farkında. Çok böyle e, aslında belki de adım atacak, belki şimdiye kadar çoktan bu adımı atardı ama yani ya siz çok kararlı durdunuz e, ya çok nettiniz. Yani böyle çekindiği bir şeyler de var. Belki mahcubiyeti de olabilir elbette. Dediğim gibi kendi bitirdiyse, bitirmek istediyse hani yüzü olmayabilir. Ama kesinlikle e, aslında zihninde bu ilişkiyi bitirmiş gibi görünmüyor eski partner. O yüzden e, yani Şubat ayında bir adım olur mu? Olabileceğini düşünüyorum. Yüksek ihtimal olacağını düşünüyorum. Çünkü aklı, kalbi sizde gibi çıktı sevgili koçlar diyorum. Ee, bunun yanı sıra evet kendi özel hayatında yani e, kendi hayatıyla alakalı da bazı sıkıntıları var. Dediğim gibi bazı yollar çizmiş kendine, bazı programlar yapmış, bir şeyleri düzeltmeye çalışıyor gibi. Yani sanki hayatında bazı sorunları düzeltirse e, sizinle barışma ihtimalin daha yüksek e, olduğunu düşündüğü için böyle de bir mücadelesi olacak e, Şubat ayında diyebilirim ve hemen şöyle tabağa geçmek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz ki bunu her videomda söylüyorum ama tekrar hatırlatmak istiyorum. Böyle genel fallarda dinlediğiniz fal ne falı olursa olsun arkadaşlar, yükselen burcunuzu da dinlemeniz çok önemli. Bilenlerin mutlaka yükselen burçlarını da dinlemelerini tavsiye ediyorum. Çünkü dediğim gibi genel bir fal olduğu için yükselen burcunuzu da dinleyip bir karma oluşturursanız kendinize çok daha faydalanmış olursunuz bu tür fallardan. Şimdi efendim gördüğünüz gibi tabak aktı. Aslında hala biraz daha yavaş yavaş akmaya devam ediyor ama sizler şöyle gördüyseniz bakın biraz daha yaklaştırayım, netleştireyim. Ee, anlayan arkadaşlar fikir sahibi oldularsa ben daha fazla uzatmamak adına şöyle hemen devam edeceğim.
Şimdi şöyle başlamak istiyorum. E, hanesinin dışında olan ama e, han, yani bir ayağı hep böyle hanenin içinde olan biri var. Bu insan her kimse aslında hani dediğim gibi onunla aynı evde falan yaşamıyor, hanesinin dışında. Ama e, baskısı da hep evinde gibi. Yani bakın bu bir arkadaşı da olabilir, bu ailesinden biri de olabilir, bu bir akraba da olabilir. Böyle bir baskı hissediyor üzerinde. Yani hem kendi hem hane halkı üzerinde gerçekten böyle bir baskı var. Ee, belki de bir şeyler hayatında yolunda gitmediyse de, bazı hatalar yaptıysa da ya da bu baskı sayesinde de olabilme ihtimali yüksek. Çünkü bu insan kimse hakikaten çok böyle burnunu onun hayatına sokan, çok karışan, her şeye söz söyleme hakkının olduğunu zanneden birinden bahsediyoruz. Şimdi bu insana bir e, tepki verebilir bu Şubat ayında. Çünkü böyle bir ona karşı da bir dolmuş gibi görünüyor. Yani belki şimdiye kadar hiç vermediği bir tepki verecek. Belki e, hani tartışma kavga demiyorum ama ya tartışmaya kadar da gidebilir aslında. Yani ona böyle bir stop artık yeter e, pozisyonuna gelebilir. Çok çünkü üzerinde baskı kuruyor bu insan. Onun hayatındaki bu insan her kimse. Şimdi bunun yanı sıra e, yani hakikaten kendini düzeltmek adına, bakın altını çiziyorum, kendi e, yanlışlarını, yani maddi manevi bunları düzeltmek adına da gerçekten bir e, mücadele halinde. E, yani kendinin farkında olması da tabii ki bu anlamda çok güzel. Yani insanlar hata yapar ama bu hataları fark edip bunları düzeltmeye çalışması genel hayatıyla alakalı e, bir mücadele halinde olması da güzel. Başaracağı durumlar da var. Yani hakikaten böyle etrafındaki insanlardan tebrik alacağı durumlarda söz konusu Şubat ayı için diyerek fal yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Çünkü zaten bilenler bilir ki benim sürekli takipçilerim böyle çok ayrıntıya girip çok böyle ayrıntılarda boğulup falı kişiselleştirmiyorum ki daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Şimdi <clears throat> affedersiniz, videonun başında biliyorsunuz ki sizlere yol gösterebilmesi adına bir tane işaret kartı çektik. Şimdi kartınızı açacağım. Gelen mesajı sizler için okuyacağım ama öncesinde hala kanalıma abone olmayanlar varsa elbette ki abone olmanızı rica edeceğim. Videolarımı, yorumlarımı elbette beğeniyorsanız realde de beğenerek lütfen beni destekleyin diyorum sevgili koçlar ve Gelen kart tutku kartı. Kendini seven ve içtenlikle gülümseyebilen her insan çekici ve caziptir. Sandığından çok daha cazibeli ve çekicisin. Ateş renklerine ağırlık ver, lal taşı kullan diyor siz sevgili koçlara. Yani şimdi ex partnerle alakalı belki de gelebilecek en güzel, sizin ruhunuzu en okşayan kartlardan biri geldi. Ee, ex partnere karşı gerçekten tahmin ettiğinizden çok daha e, çekici ve cazip olduğunuzu öngören bir kart geldi. Ben çok beğendim sizler adına. Umuyorum ki sizlere de e, yol gösteren bir kart olabilmiştir efendim diyerek e, burada olduğunuz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Elbette ki bir suçilisan ettiysem e, ki etmişimdir mutlaka, affola diyorum. Ve elbette bir sonraki videoda hepinizle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın efendim.